Markamız Turkcell Müzik 2016 Nisan ayında adını Fizy olarak değiştirdi ve büyük dönüşüm başladı. Bu dönüşümün en önemli parçası olarak Fizy'yi baştan tasarladık. Amacımız kullanıcılarımıza eşsiz bir müzik deneyimi sunmaktı ve markanın asi duruşuna uygun yepyeni bir Fizy deneyimi hayal ettik. Eklenen yepyeni özelliklerle müzikseverlerle bağımızı daha da güçlendirdik. Video klipler, canlı konserler, haftalık keşif listesi ve çevrim dışı dinleme. En sık kullanılan özellikleri ön plana çıkardık. İçeriklere erişimi ve bölümler arası geçişi kolaylaştırdık. Servise ilk kez gelen aboneler için radyo özelliğiyle deneyimi iyileştirdik. Kullanıcıların kesintisiz bir müzik deneyimi yaşaması için iPhone, Android, iPad, tablet ve Apple TV platformlarında çalışan uygulamalar hazırladık. Yeni Fizy uygulaması yayına girdikten sonra kullanıcıların Fizy'de geçirdiği süre 8 katına çıktı. Günlük şarkı dinleme sayısı 4 milyona yükseldi. Aktif kullanıcı sayısı %33 artış gösterdi. Uygulama download'u 8.2 milyona ulaştı. Yeni Fizy'de baktığımız her sonuç fazlasıyla doğru bir iş yaptığımızı söylüyor. Mutlu kullanıcılardan gelen geri bildirimler de cabası.